Bir daha mı yapacaksın? Psikopat. <laughs> Ayağı takıldı. Çek ayağını. <laughs> Dikkat et. Ayağı takıldı. Gene mi takıldı? <laughs> Numara yapıyorsun gibi geliyor. Hadi tamam, atlayacaksın, atla.
Nasıl oluyor bunlar?
Nasıl oluyor bunlar? Nasıl çıkarıyor ayakları ya? Nasıl çıkarıyor ayakları ya? Hadi taklatacaksın, at. Bekliyoruz burada. <laughs> Boynu kıracağım, boynu. Dikkat et. Bak elini ya dayayarak, yoksa boynun acır. Boynun acır. Ama da, daha dikkatli. Oo. <laughs> Anneannenin beli, anneannenin belini kırıyordun.
Vallahi şeyimi kırırsın.
Anneannenin beli kırıyordun. <laughs> Anne ne durumdasın?
Vallahi ya.
<laughs> Ay.
Kızım ya.
Hoppa. Anneannenin belini kırıyordu.
Belimi kırıyordum, belimi.
Dikkat et.
Vallahi bir de kuvvetli ki.
Dat. <laughs>
Şöyle.
Ez, ez anneannesi onu. Senin belini kırıyordu. <laughs> Ne var?
Belimi kırıyordun. Oh oh.
Yordun anneanneyi. <laughs>
Yoruldum Allah. Şurama bay, bayağı şey ya. Doldurayım mı çayı da?
Haydi son atla. Hoppa. <laughs> Uçtu. Hadi bir daha. Hadi. Bir, iki, üç. Uçan. Uçan adam. Uçan minnak. Uçan minnak. <laughs> Taklacı Denizalp. Uçan takla. Uçan takla. <laughs> Biraz sakin ol, sakin. Sakin ol. Uçan takla. <laughs> Artık yoruldum. Kaldıramıyorum popoyu. Haydi son. Bir. İşte bu. Atlayamadı ama. Hadi bir daha atla, tamam.
Bir, iki, bir.
Vurma kendini, vurma. Evet, işte bu. Hoşçakalın. Hoşça kal de. Demez ki.
Tamam, Eda dikkat.
<laughs>